Selam arkadaşlar, sevgili dostlarım. Bugün Kova burcu Nisan ayının fal yorumunu yapıyorum. Kanalıma abone olup beğeninizi unutmayınız. Evet sevgili Kova burçları, öncelikle şu kısımda hemen gösteriyorum. Bir ordu mensubuna ait bir jandarma şeklinde görebiliyor musunuz? Bakın tekrar gösteriyorum. Şu kısım. Burada Allah'ın çok sevdiği kullarından biriyle tanışmak. Ayrıca güçlü bir orduya müjdeli haber. Güçlü bir orduya, müjdeli bir habere, düşmanınızı yenmeye, pozisyonunuz ve kariyerinizde yükselmenize de yorumluyorum. Bakın tam şu kısımda. Hemen bu tarafa geldiğimde de bakın görüyor musunuz? Bir sevimli köpek başı var. Köpek başı görmekte huzurlu bir aile ve huzurlu bir hayat, verimli bir yaşam, başarı anlamına geliyor. Ayrıca da biraz da elektriğiniz çok düşük, yani enerjiniz düşük. Ara sıra da böyle bir nazarla karşılaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurada hemen şu yan kısma bakın, şu kısımda evet görebiliyorsunuz eğer bir erkeğin belden aşağı arka taraftan, bu bel olabilir büyük ihtimalle ama aile içerisinde bir erkeğin bel ağrısıyla karşı karşıya kalabilir. Siz de ona yardımcı olacaksınız. Ailenizin içerisinde kardeşiniz, babanız, abiniz olabilir ama işte dedeniz olabilir. Yani aile büyüklerinden birinin bel problemi var. Onlarla da böyle biraz uğraş vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dolaştırıyorum. Falımızı döndürüyorum. Evet. Evet. Bir dikkat ederseniz kafa kafaya bakın şurada gösteriyorum. İki kişinin kafa kafaya verip bir çözümlemesi gereken bir olayı çözümleyecekler. Çünkü gerçekten bu maddi anlamda çözülmesi gereken bir şey. Bu ne olabilir? Miras anlaşamamazlığı olabilir. Bunları anlaşabilirsiniz. Onun dışında kafa yapınız uymayan iki kişi bir iş yapmaya çalışırlar ama bir türlü anlaşamazlar ama en sonuç itibariyle de burada bir araya gelip anlaşma söz konusu ama anlaşılacak sonuçta sonucu kötü değil, iyi açıkçası ve uzlaşacaklar. Evet arkadaşlar bakın şurada görüyorsanız bakın bir değirmen gibi şu kısımda bakın değirmen gibi. O kafa kafaya veren kişileri burada. Hemen üst kısımda da değirmen şeklinde maddi anlamda gerçekten bu sene gerçekten kova burçları iyi olacak. Kafalarını da iyi çalıştırıyorlar açıkçası. Zeki davranıyorlar.
Evet arkadaşlar, yine şurada gösteriyorum. 1, 2, 3, 4 tane 4 kısmeti bir arada alacaklar ya da böyle şöyle söyleyeyim, ufak ufak kısmetleriniz var. Bu da maddi kısmetler, onu söyleyeyim. Tekrar çeviriyorum ve burada bir aslan pençesi var. Görebiliyor musunuz? Evet, aslan pençesi görmekte, yani hedeflediğiniz bir şeyi yakalamışsınız ucundan, mutlaka başaracaksınız. Neyle alakalı olursa olsun, aşk olabilir, iş olabilir, hastalık olabilir. Genel anlamda bakın çok mücadele edip onu başarıyorsunuz. İşte şurada gösterebilirim. Bakın görüyor musunuz? Şu kısımda aslanın pençelerini de görüyorsunuz. Evet, bunu mutlaka başaracaksınız. Ve yine ayrıca aslanın bu kısmında da bir seyahat var. Mutlaka kova burçları bu sene çok seyahat edecekler. Çok seyahat yapacaklar. Onu da söyleyeyim çünkü emeklerinin karşılığında da dinlenmek adına belki de bir yerlere gidip gelecekler. Onu da söyleyeyim. Ayrıca da bir yer değişikliği söz konusu. Mutlaka da bir yer değişikliği yapacaklar. Fakat Kova burcunun bu Nisan ayında yapacakları iş, parasal konuda gerçekten çok muhteşem bir şansları var. Onu göstereyim. Bakın bir ünlü sanki büstü gibi. O yüzden de bence Kova burçları maddi anlamda bu ay yapacakları her ne ise, yapmak istedikleri bir şeyleri lütfen bu ay içerisinde başlasınlar. Mutlaka başarılı olacaklar. Evet, şöyle tekrar döndürüyorum. Evet, Boğa burç, pardon, Kova burçları bakın bir kaplumbağa yavaş yavaş geliyor. Almak istediğiniz bir şey olabilir. Ya da kaplumbağalar biliyorsunuz bir evin sembolüdür. Burada inşallah bekarlar evlenir, evi olmayanlar ev sahibi olabilir. Ama daha bu bir başlangıcı. Mesela bir teklif alabilirler. Onların hani evlilikleri ileriye doğru yönelebilir. Ev içinde aynı şekildedir. Ufak ufak birikim yapılıp daha sonra da yani şansla birlikte alabilirler. Bakın görüyor musunuz kaplumbağayı? Evet, bakın kalem ucuyla gösteriyorum. Bu dediğim gibi bekarlar için evlilik sembolü, evliler için de ev ve yuva anlamına gelmektedir.